Seni seven o kadının adı neydi? Hadi söylesene. Seni seven, seni seven o adam kimdi? Bir kerecik, bir kerecik söylesene. Adı neydi sahi? Seni, seni gerçekten çok mu sevdi? Söylesene. Hadi bir kerecik söyle. Seni seven, seni mutlu eden o adam kimdi?
Bir alkış yapalım ya, olmadı böyle.
Evet, bir alkış alalım.
Elmas teyzem alkış.
<laughs> Teşekkürler. Gözlerindeki bu kadar güzel gülümsemeyi o kadın mı verdi? Söylesene, her gün seni seviyorum diyen o adamın adı neydi? Kimdi? Neredeydi? Söylesene. Seni bu kadar, seni bu kadar çok mutlu mu etti? Hala, hala gözlerinde adını söylediğinde çok, çok güzel bakıyorsun dediğinde adını bir kerecik söylesene. Hadi seni seven, seni seven o adamın, o adamın adı neydi?
Bir kerecik söyle.
Bir kerecik.
Bir kere kaldır, ben gelişim bir kere.
Bir kerecik Eren için söylesene.
Söyle, o adam kim? Bravo.
Teşekkürler. Gülümsemen, hayata bakışın değişti. O adam hayatına girdiğinde özgüvenin tam yerine geldi. Söylesene, hadi söyle. Seni, seni bu kadar güzel mi sevdi? Bir kerecik söylesene. O adamın, seni mutlu eden, güldüren adamın adı neydi? Hadi bir kerecik söylesene. O kadın, o adam kimdi? Herkese böyle güzel sevgi vermedi. Sadece seni seviyorum dedi. İşte o kadının, o adamın sevgisi böyleydi. Teşekkür ediyorum.